Tır.
Bak Kerem, burada ne var?
Tır.
Ne var?
Tır.
Tır, kocaman bir tır var.
Çıkartır mısın?
Tabii ki çıkartırız.
Bak.
Hadi tırımızı çıkartalım anneciğim. Nereden çıkıyormuş bir bakalım mı?
Anne ben çıkarayım.
Olur anneciğim. Dur bak, burada kağıdı var anneciğim. Şu kağıdını şöyle çekelim. Çek bunu yukarı doğru çek anneciğim. Çek böyle yukarı doğru. Öyle değil kuşum. Bekle, sakin ol. Bak, bak sana göstereceğim şimdi.
Anne.
Şuradaki kağıdını çek yukarı. Sakin ol, sabırlı ol. Şimdi de kapağını aç yavaş bir şekilde.
Anne.
Kuzum sakin ol. Hı. Tamam. Şimdi tırımızı yavaş yavaş çıkartabiliriz içinden. Evet, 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 evet. Aferin sana. Oo, kocaman bir tır var. Hem de asansörlü mü?
Ay çıkartır mısın?
Çıkartalım anneciğim. Dur bakalım bir. Dur bir saniye anneciğim.
Babattı değil mi?
Bantlı mıymış?
Babattı değil.
Bilmiyorum. Bantlı mı değil mi bilmiyorum anneciğim.
Aslında.
Dur, altındaymış anneciğim. Asansörleri altındaymış bak. Bak buradaymış asansörlerini. Düşmesin diye bantlamışlar anneciğim. Açtık. Al bakalım. İki tane asansörü varmış değil mi annem altında?
Baba ne olmuşlar?
İki tane asansörü varmış. Düşmesin diye ne yapmışlar?
Onu bağlamışlar.
<laughs> Bağlamışlar. Çok zor çıkardık değil mi annem?
Anne,
Şimdi bunda bak burada vidaları var. Onu çevirmemiz gerekiyor galiba anneciğim. Şöyle. Sen de çevirir misin annem? Yardım et bana. Bak bir tane de vida burada var. Çevirelim, çevirelim. Çevirdin mi?
anne.
Aferin sana. Nasıl bir vida bakayım? Hmm.
Ben çıkarttım.
Bir tane de vida burada var. Ah, bunu da ben çevirdim, çıkardım. Hadi şimdi kartonundan ayır bakalım. Bak burada. Ah, ben çıkardım. İşte bu.
Çıkardım.
Çok güzel bir tırın oldu anneciğim. Gel bakalım. Şimdi o katı neden açılmadı?
Hı?
Neden açılmadı bu katı? Heh, açıldı işte. Wow. Üç katlıymış. Çok güzelmiş değil mi? Bak burada da asansörleri var annem.
Evet.
Asansör orada da kapağı. Dur bakalım bir, bir bakalım anneciğim. Sakin ol. Tırımızın önünde de kapak var mıymış bir bakalım. Hmm, evet.
Açılıyor mu?
Hadi küçük arabalarını getir de buradan bırakalım. Kırmızı üç katlı tırımız. Çok güzel. Böyle. Böyle kapanabiliyor katları. Hı. Ve yukarı kaldırdığımızda da açılıyorlar.
Hmm, çok güzel. Şimdi Kerem, bulabildin mi arabalarını? Bulabildin. Bulabildin mi anneciğim?
Getirdi.
Bakayım neler getirdin annem. Oo, bir sürü araba getirmişsin. Şimdi arabalarını nereye koyalım?
Açılır mı?
Açalım anneciğim. Nereye? Hmm, orada da kapısı varmış.
Açılır.
Çok güzelmiş. Ne yapacağız şimdi? Sen biliyor musun bunu oynamayı?
Arabaları, arabaları koyuyor.
Nereden? Oradan mı? Hmm. Şimdi kim giriyor? Kırmızı araba girdi. Şimdi sıradaki arabamız ne? Dıt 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 dıt.
Taksi.
Taksimiz girdi. Sıradaki arabamız çöp kamyonu galiba. Evet.
Sıradaki taksi.
Sıradaki arabamız taksi.
Taksi.
Sanırım başka araba kalmadı mı?
Kaldı.
Kaldı. Taksi var. Bütün arabalar buraya biriktiler. Ama buradan da çıkacaklar galiba. Hmm, çok güzel oldu. Bak bir tane daha kaldı. Bak burada bir taksin kaldı. Taksinin üst kata binmek istiyormuş Kerem. Taksi üst kata çıkmak istiyormuş. Peki sence bunları ne yapacağız?
Ay,
Bir fikrin var mı?
ay kapatır mısın orayı?
Kapatırım. Hı.
Şuraya da.
Orayı da kapatalım. Bu kaldı. Ne yapacağız? Bu kaldı.
Ne?
Ve of, düştü. Ama bu asansörü nereye takacağız? Rampa. Bir tane daha rampa vardı. O nerede? Bir tanesi burada. Diğeri nerede? Hmm, çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Evet, ben de çok beğendim.
Ay dur kamyoncu. Ay gidecek.
Nereye gitsin kamyoncu anneciğim? Bir kat daha var Kerem Bey. Burayı da açalım. Açtık Kerem Bey.
Şunu da.
Hadi beraber açalım. Şöyle. Hı.
Kapatır mısın şoför bey?
<laughs> Kapatalım. Bak burada bir rampa var galiba anneciğim.
Evet, kap. Orayı kapatır diye.
Nereye kapatayım anneciğim?
Orayı kapat.
Tamam, kapağını kapatalım kamyonun. Kapattım.
Nasıl?
Ben de.
Orasını da mı kapatmak istiyorsun? Bu vidalarına ihtiyacımız kalmadı galiba artık. Çöpe atabiliriz bunları. Ya da karton olduğu için geri dönüşüme yapabiliriz.
Anne ben
Orada bir taksi kaldı anneciğim. Onu da koymak ister misin?
anne nereye koyayım?
Sen nereye koymak istersen oraya bırakabilirsin. Kamyonlar ne taşıyor Kerem Bey?
Araba.
Arabaları mı taşıyor? Yeni mi alınmış o arabalar?
Hı?
O arabalar yeni mi alınmış? Şunu şuraya denesek olur mu acaba? Olmadı, kısa geldi anneciğim. Bu buranın da değilmiş. Bence bir tane daha vardı ya. Onun diğeri nerede? Bu gri'nin diğeri nerede anneciğim? Galiba onu buraya takacağız. Aa, buldum. Buradaymış. Bunu buraya mı takacağız acaba? Hmm, bilemedim. Bak rampanın nereye takıldığını bulduk. Rampalar bu şekilde. Kapağını açalım annem, öyle dökülmezler. Şuradan kapağını açalım. Şuradan açalım kapağını. Şimdi arabaları indirebiliriz. Aa, aman Allah'ım, arabalar içine sıkışık kalmış Kerem Bey.
Yapıyorum.
Hadi bakalım hepsini indirelim. Evet, içinde hiç kalmadı. Hepsi indi. Şimdi arabalar rampadan aşağı inebilirler artık. Bak böyle. Hmm, hazır mısın? Hazır mısın uçmaya?
Evet.
Oo, evet. Çöp kamyonu da uçtu. İstersen hepsini sıra sıra dizelim. Sonra da sırayla uçsunlar. Ne dersin? Evet. Bunları da dizelim. Sıra sıra dizilsinler. Bence tek tek uçmalılar. Hmm. Peki şu arakatlar ne işe yarıyor sence? Bak burada arakatlar var. İkinci kat var. Birinci kat var.
Aa, pasta yiyelim mi?
<laughs> Tamam, yiyelim annem, bir saniye dur.
Yiyelim mi?
Kapatalım mı kamyonunu anneciğim? Bak buradan rampayı kapatıyorsun. Bunu böyle kaldırıyorsun. Sonra ağzını kapatıyorsun. Var mı arkada kapağı? Tak hadi kapağını da tak. Bunu da kapatalım. Rampayı böyle kaldıralım ve kamyonumuzu kapatalım. Oynamak istediğin zaman da tekrardan çıkarırız. Ne dersin?
Ben çok beğendim kamyonunu. Sen de beğendin mi?
E, ben beğenmedim.
Neden beğenmedin?
Esra teyzeye veririm mi?
Neden?
Çünkü Esra teyze çok istemiş.
Öyle mi? O mu oynayacakmış?
Ee, o oynamayacakmış.
Arabalarını buradan da koyabilirsin anneciğim. İster misin? Bak burada kırmızı bir klasik arabam var. Beyaz bir Honda. Bu da beyaz bir mavi bir araba. Çöp kamyonu. Köpek araba. Çünkü dişleri var. Köpek araba. Bu da taksi. Bay bay. Hepsinize bay bay.